Bu gördüğünüz hoparlör yüz bin dolarlık Monitor Audio Hyphn'ın birçok teknolojisine sahip. Üreticilerin çoğu zaman söylediği, işte amiral gemisi modelimizden tecrübe ettik, buraya uyarladık gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bayağı aynı tweeter'ı kullanıyorlar. Studio seksen dokuz Bronze serisi, Silver serisi, Gold serisi veya Platinum serisine dahil değil. Hyphn gibi başlı başına bir konsept seri. Kompakt ama ultra çözünür bir premium hi-fi hoparlör bu. Bulunduğu fiyat bandında özellikle A M T tweeter ile düşündüğünüzden daha fazla detay üretiyor. Studio seksen dokuz çok hızlı ve çözünür bir hoparlör olmasına rağmen parlak çalmıyor. Model otuz ve S A C D otuz N ile birleştiğinde ise sıcak ama hızlı, detaylı, büyülü bir kombinasyon ortaya çıkıyor. Studio seksen dokuzun tweeter'ı tek kelimeyle büyüleyici. Hızı ile çözünürlüğü ile, teknik performansı ile bulunduğu fiyat bandında etkileyici olmaktan öte şaşırtan bir hoparlör bu. Studio seksen dokuzun fiyatı normalde yüz kırk altı bin lira. Bu fiyat bandında bir premium hi-fi hoparlör bu. Ama şu an bu arada Vox Hi-Fi'da, Monitor Audio Türkiye distribütörü Vox Hi-Fi'da yüzde yirmi indirim kampanyası olduğundan o da on üç Kasım'a kadar geçerli. Anlık liste fiyatı yüz on yedi bin lira civarlarına geliyor. İster indirimli fiyatı şu anki fiyattan, ister on üç Kasım'dan sonra işte yüz elli bin lira yakın fiyatından rakipleri az çok belli. K E F R üç Meta, Dynaudio Evoke yirmi, Bowers and Wilkins yedi yüz altı S üç gibi böyle çok bildiğiniz rakipleri var bu premium sınıf hi-fi kategorisindeki bookshelf'lerde. Hayır abi. Hiçbirinin tweeter'ı teknik performans açısından şöyle bir ikili şey alayım, paranteze alayım. Bu kadar high-end çalmıyor. K E F'in doğallığını, Dynaudio'nun yumuşaklığını, Bowers and Wilkins'in parlaklığını seviyor olabilirsiniz. Ama hayır, bundan bahsetmiyorum. Tweeter'ın bizzat transient cevabından, saf çözünürlükten, ne kadar detay üretebilme potansiyeli olduğundan bahsediyorum. Altındaki böyle güçten, teknik performans gücünden. Hayır, bu manyak bir şey. Hiçbiri bu fiyat bandındaki rakipler bu kadar ultra çözünür ve detaylı çalmıyorlar. Ama her şeyde peri masalı gibi değil tabi. Fiziğin kuralları var. Studio seksen dokuz kompakt bir bookshelf. Hacmi küçük bir bookshelf. Gerçekten çok büyük devasa bir hacme sahip değil. Sürücüleri de o kadar büyük değil. Dolayısıyla karmaşık şarkılarda makro dinamik performansın kendini göstermesi gerektiği büyük anlarda, işte bu en derin bas frekanslarında ve bu yükseliş anlarında K E F R üç Meta gibi veya kendi ailesinden yine Monitor Audio Gold yüz six Gen gibi, altı G gibi böyle aşağıda altı buçuk inç veya sekiz inç ayrık wooferlara sahip üç yollu, bundan en az iki kat daha büyük hacme sahip bookshelf hoparlörler tabii ki farkını ortaya koyacaktır. E, temel fizik.
Studio seksen dokuz gördüğünüz gibi kompakt bir bookshelf. Her iki kabinde iki tane dört nokta yirmi beş inçlik woofer var. İki tane dört nokta yirmi beş inçlik woofer alansal olarak baktığınızda neredeyse tek bir altı inç woofer'a denk geliyor aslında. Formülü var, hesaplayabilirsiniz. Ama hoparlörlerde bas performansı tabii ki sadece alanla belirlenmez. Sürücünün X-mesi yani hareket mesafesi, vuruş mesafesi, motor gücü, kabin hacmi ve port tuning frekansı, hatta crossover tasarım bile bu işin içerisinde. Bu hoparlörde sürücüler M T M yani D'Appolito Array halinde dizilmiş. Midwoofer, tweeter midwoofer, M T M. Her sürücünün bir akustik merkezi vardır. Bu diyaframla bobinin mıknatısının arasında bir yerde konumlanır. Şimdi normal şartlarda tweeter akustik merkezi ile bir woofer'ın akustik merkezi eğer kabinin ön baffle'ı, ön yüzeyi böyle dümdüz doksan derece tasarlanmışsa hizalanmaz. Burada bir zamanlama problemi oluşur. Aslında ses orada üretilmeye başlar fazsal olarak ve sizin kulağınıza bu frekanslar aynı anda ulaşmıyor olur. Bunu iki şekilde çözebilirsin. Ya hoparlör tasarımında baffle'ı bir yamuk şeklinde yaparsın. Tweeter'ı daha şöyle yapayım. Tweeter'ı daha geride konumlandırırsın. Dolayısıyla tam böyle hizalanacak şekilde akustik merkezleri bir eksende toplarsın. Ya da crossover'da elektronik delay uygularsın. Tweeter'ın frekansını işte artık o hesaplamaya göre biraz geciktirirsin. Şimdi bu konsepti ilk kez ortaya koyan mühendis Joseph D'Appolito. Tam da bu soruna bir çözüm ararken bu konsepti bulmuş. M T M array'inden bahsediyoruz işte. Tweeter'ın hem üstünde hem altında birer woofer var. Bu, bu zamanlama problemini tamamen ortadan kaldırmasa da önemli ölçüde iyileştiren bir sürücü dizilimi oluyor. Ayrıca odanızın içerisinde bu tweeter'ı hem kulağınızla, bu önemli, hem A M T tweeter'larda önemli, hem de bu dizilimde bu tweeter'ın kulağınıza benzer hizada olmasına dikkat edin ve bence özellikle parlak bir hoparlör olmayışından ve çok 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 fazla detay ürettiğinden, çok fazla mikro detay saklı, tam böyle kulağınıza hizalayacak şekilde toe-in yaparsanız Studio seksen dokuzun bu array ile ve diğer özelliklerle birlikte bu birçok şeye bağlı olmayabilir normalde. Ama katkısı olduğunu düşünüyorum. Çok iyi imaging, sahne içi yerleşim başarımı olduğunu da göreceksiniz. Studio seksen dokuzun sürücüleri kabinin ön tarafında görüp plastik bir tasarım elementi zannettiğiniz büyük ihtimalle ama döküm alüminyum kalıbın üzerine monte ediliyor. Bu alüminyum plaka kabinin arka tarafına kadar uzanan vidalarıyla sabitlenerek aslında iki işi birden yapıyor. Bir, sürücüden kabine titreşim geçişini azaltmak, yani sürücüleri bir nevi izole etmekle birlikte rigidlik ve kütle ekleyerek baffle'ın esnemesini düşürmeye çalışıyor. Ben nerede alüminyum ön plakalı bir hoparlör görsem bu kabin boyutundan daha iyi bas frekansına sahip oluyor. Bu iyi güçlendiriyor kabini gerçekten. Bu sürücüler bir alüminyum plakaya koyup bir havaya giriyorlar <laughs> yani. Çok iyi bas üretmeye başlıyorlar abi. Küçük bir kabin, gerçekten küçük bir kabin. Ama Studio seksen dokuz bu kabinden beklentinizden daha büyük bas performansına sahip. Az önce saydığım bazı rakiplerinden altı buçuk inçlik ve daha büyük kabine sahip woofer'lı bazı rakiplerinden veya işte üç yollu bayağı altta woofer olan rakiplerinden daha yoğun bas üretiyor demiyorum. Öyle değil. Ama bence kendi boyutlarından benim beklentimi aşan bir bas yoğunluğu ve temizliği performansına sahip. O kadar iyi sub basslara inmiyor. Bence o yüzden bir subwoofer'la eşleştirmek, sub bass içerikli müzikler dinleyeceksiniz. Akustik müziklerde ben çok fazla gerek duymadım. Hatta hiç gerek duymadım desem yeridir. Benim odam zaten bas üreten bir oda biraz. Ama bir elektronik müzik dinleyeyim dediğinizde belki sub bass eksikliğini hissedebilirsiniz. elli küsür hertzlerde iyi şekilde roll off olmaya başlıyor bu sürücü, bu kabin. Oldukça küçük, kompakt. Kendiniz görmeniz lazım. Videoda öyle gözükmüyor. Ben şaşırmıştım. Küçük bir kabin. Bunu kaldırdıktan sonra Gold yüz altı G'yi kuracağım. Orada göreceğim tabii sekiz inç. <laughs> Yani bu böyle şey gibi kalacak onun yanında. Bu kadar kalacak. Şu kadar woofer var abi hoparlörde. Kabin bunun iki buçuk katı belki. Çok büyük bir hoparlör. Tabii ki fark edecek. Fizik diye bir şey var. Ama bence bu kabin dinamik davranıyor boyutuna göre. Bence keyifli o hissedebileceğimiz baslar çoğu müzikte üretebiliyor. Zannettiğinizden fazla en azından. Bu woofer diyaframların teknolojisi işte Platinum serisinde ve Hyphn'da da var. Monitor Audio buna R D T üç diyor. Bu diyafram üç katmandan oluşuyor. Dış katmanda yer alan seramik kaplamalı alüminyum magnezyum malzeme, orta katmanda yer alan Nomex bal peteği yapısındaki çekirdek üzerine oturuyor. Buradaki Nomex de yine bir malzeme türevi. Aslında karbon fibere benziyor. Alt kısımda ise örgü karbon fiber bir katman bulunuyor. E sonuç, bu üç katmandan dolayı ortaya çıkan sonuç aşırı hafif ama son derece sağlam bir diyafram yapısı oluyor. Bu tweeter aslında işte Hyphn'da da gördüğümüz, Platinum serisinde de gördüğümüz, Gold serisinde de gördüğümüz Monitor Audio'nun en iyi tweeter'ı. yüz bin dolarlık hoparlöre bile aynı bu tweeter'ı koyuyorlar. Bu aslında bir Air Motion Transformer. Yani sektörde A M T tweeter olarak da bilinen bir sürücü tip. Yüzey alanı geleneksel bir dome tweeter'dan çok daha büyük ve havayı itmek yerine bir akordeon gibi sıkıştırarak ses üretiyor. Bunlar çok hafif ve çalışma prensipleri neticesinde çok hızlı diyaframlar oluyorlar. Mesela M P D üç, işte bu Studio seksen dokuzun tweeter'ı altmış bin hertz'e kadar çalışabiliyor. Burada bir not, Studio seksen dokuz kesinlikle parlak çalan bir hoparlör değil. Sektörde istatistiksel olarak genelde bir hoparlöre, bir kulaklığa ee, çok detaylı, çok yüksek çözünürlüklü, çok hızlı, pek fazla detay üretiyor ve bu detaylar her yerde yüzünüze yüzünüze çarpıyor diye betimlemeler yaptığımızda genelde ardından şu cümle gelir. Ama biraz parlak, ama biraz enerjik, biraz kısmak lazım gibi bir sonuçla sonuçlanır bu. Ee, böyle oluyor çünkü genelde maalesef. Studio seksen dokuzda iyi ki şükür ki durum bu değil. Studio seksen dokuzun bağlantı terminalleri bi-wire değil, tek girişli ama direkt Hyphn'dan alınma acayip sağlam. Çok lüks duruyor bu terminaller. Adamlar yeni bir şey üreteyim dememişler resmen çoğu noktada. Koy buna ya. Koy bakalım ne olacak demişler. <laughs> Çok da güzel olmuş abi. Süper yani. Yani tasarım gördüğünüz gibi tatlı bir tasarım var hoparlörde. Siyah üzerine gold aksanlar çekici gözüküyor.
Bu ilk çıktığından beri Studio Sex, Studio serisinde dedim ya, Hyphn gibi başlı başına bir konsept seri diye. Tek bir model var ve tek bir renk vardı baştan beri. Ee, Outro'da geleceğim aslında biraz da sebebine. Bir modeli anıyor çünkü bu. Geleceğim oraya. Öyle bitireceğim videoyu. Henüz yeni çıktı. Artık parlak beyaz seçeneği de var. Beyaz üzerine altın ben olsam benim tercihim olurdu. Bence oldukça elit gözüküyor. Çok böyle zarif duruyor. Beyaz üzerine altın da gerçekten bir başka duruyor. Studio seksen dokuzun bir de kendine ait bir standı var. Tasarım çizgileri devam ederken boyut eşleşiyor. Ben de onun üzerinde kullanıyorum şu an. Şimdi seksen altı D B hassasiyet ve altı ohm empedans düşündüğümüzde aslında Studio seksen dokuz amfi isteyen bir hoparlör. Güç istiyor. Ben Studio seksen dokuzu birçok amfiyle denedim. Marantz Model altmış N, kırk N, Model otuz, Eversolo M P F on, Eversolo Play gibi amfiler, başka var mıydı? Birçok amfiyle denedim ve güç yükseldikçe, daha böyle güçlü güçlü böyle baba baba elektrik veren amfilere geçtikçe bu hoparlör daha iyi oldu. Hız bakımından. Woofer'lar daha çok kendine geldi. Daha berrak bir sunuma sahip oldular. Bence güç isteyen bu hoparlör tweeter'da açılıyor. Açıldıkça açılıyor, güç arttıkça. Güçlü bir amfiyle birleştirin. Tonal olarak en iyi eşleştirmeyi Marantz Model otuzda buldum. Özellikle Marantz Model otuz ve S A C D otuz N birleşimi öyle sıcak bir kombinasyon yaratıyor ki bu hoparlör aslında parlak bir hoparlör değil, tekrar tekrar söylediğim gibi, ama bu tweeter enerjik, net ve keskin davranan bir tweeter. Havadar davranıyor ve bu detayları size keskinlikle yüzünüze ata ata ekstra netlikle atıyor. Fazla clarity var. Bu sanki keskinmiş gibi, sanki bir fotoğraf çektiniz güzel fotoğraf makinesinde. Keskinliği biraz arttırdığınız gibi, netliği biraz arttırdığınız gibi. Kullanmışsınızdır bu uygulamaları ya da telefonda bile var. Böyle detaylar öne çıkıyor ya, böyle bir sunum var. Yumuşak değil ama parlak da değil. Şimdi sen bunu yumuşak bir amfiyle birleştirdiğinde ortaya çıkan sonuç biraz büyülü oluyor bence. Çünkü çok detaylı, çok çözünür ama yumuşak, ipeksi, müzikal gibi bir şey oluyor. Bu güzel. Ama ben olsam Model otuzla birlikte buna, Model otuz sıcak bir amfi, güzel bir amfi. Ben buna Ultra Revealing bir D A C bağlardım. Topping D doksan üç Discrete gibi, belki D dokuz yüz gibi. Etkilendim o D A C'tan. Bir D A C'ın bu anlamda hızıyla, çözünürlüğüyle, detayları açığa çıkartma gücüyle fark yaratması zor. Böyle odaklardan benim için bir tanesi bu. Tek değil, böyle birçok D A C bulabilirsiniz. Araştırın. Ee, o öyle bir D A C'tı. Faydalanacaktır. Çok iyi D A C'lardan detay çıkartma potansiyeli olarak hız bakımından Faydalanabilecek bir tweeter var özellikle. Sadece şunu unutmayın, böyle çok çözünür, çok hızlı bir D A C'la birlikte şöyle güçlü ve sıcak çalan bir amfiyle birleşimde güzel bir tat ortaya çıkıyor. Monitor Audio'nun bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk kez Studio ismini verdiği ikonik seri marka için bir dönüm noktasıydı. bin dokuz yüz yetmişlerden beri Cambridge, İngiltere'de hoparlör tasarlayan Monitor Audio ilk defa bu seride tüm ileri teknolojilerini bir araya toplamıştı. İşte metal dome, e, sürücüler, bir sürü şey. Zannediyorum ki Studio ismi Monitor Audio için bunu ifade ediyor. Bir dönüm noktasını. Firmanın bunca zamandır geliştirdiği tüm ileri teknolojilerin buluştuğu noktayı. Monitor Audio için Studio seksen dokuz bence bu. Monitor Audio mühendisleri Studio seksen dokuza bakıp Hyphn'ı, Platinum serisini görüyor. Ve sizden de bunu görmenizi istiyor. Ve açıkçası bu çok da zor değil.